Merhaba Serap.
Merhabalar.
Serap, hamilelik sürecinde ilk etapta kusmalarla, bulantılarla başlıyor. Daha sonra işte mide yanması, mide ekşimesi, kabızlık gibi problemler yaşanıyor. Bunları anne adayları nasıl en aza indirgeyebilirler?
Şöyle, ister istemez bu fizyolojik değişiklik ve hormonların etkisiyle beraber bunların hepsini yaşayacağız.
Bunların hepsi normal yani.
Normal bir süreç. Bir kere ilk 3 ayda baş gösteren bir mide ekşimesi, yanması durumu olacak. Çünkü bir kere hormonal bir değişiklik var ve ikinci yabancı bir cisim artık bizim karnımızın içinde. Bu süreçte kusmaları en aza indirmemiz için bizim beslenmemize çok iyi dikkat etmemiz gerekiyor. Burada ekleyebileceğiniz birazcık karbonhidrat türevi şeyler, işte patates, leblebi gibi, kraker gibi şeyler ekleyebiliriz bu süreçte kusmaları engellemek için. Ama tabii dikkat edilmesi gereken şey bu ilk 3 ayda bunları çok fazla abartıp kilo alımı artarsa bu sefer de kilolu bir hamilelikle bitirmiş oluyorsunuz. Ama dediğim gibi kusmalara engel olmak için küçük küçük bu gibi atıştırmalıklar yapmak elimizde olan bir sebep çünkü sabahleyin kalktığınızda bir kere bu kusmalar başlayacak.
Evet.
Hemen böyle başucunuzda olacak küçük bir kraker, işte birazcık bir leblebi sizin
Daha yataktan kalkmadan yani biraz kraker, leblebi falan atıştıralım diyorsun yani.
kesinlikle ki ilk o mide bulantısı kısmını hemen yataktan kalkmadan bir yarım saat içinde yatakta atlatın.
Evet.
Hemen kalkarsanız, hemen başka yağlı bir gıdalara başlarsanız bu kusmaları daha da tetikleyecek.
Peki mide yanması, mide ekşimesi sorununu nasıl çözebiliriz?
Bu gibi sorunlar birazcık daha son aylara doğru baş gösteriyor.
Bebek büyüdükçe, mideye baskı yaptıkça, değil mi?
Kesinlikle. Aynen mideye ve organlara baskı yapmaya başlıyor. İşte bununla beraber kabızlık oluşuyor. Kabızlıkla beraber dışkılamamız rahatlayamayınca, sindirim ve boşaltım sistemimiz çalışmayınca da mide ekşimeleri, mide yanmaları da beraberinde geliyor. Bu noktada da yine küçük böyle atıştırmalıklar evet uygundur. Ama temelinde şey unutmamamız lazım. Bizim az az sık sık besleniyor olmamız gerekiyor. Çok klasik bir şeydir ama doğru olan şeydir. Çünkü çok miktarda aldığınız her gıda volümü arttırdığı için midenin içinde mide ekşimesine ve yanmasına, hatta reflüye sebep olacak.
Peki, teşekkürler Serap. Yani sevgili anne adayları, sabah saatlerinde yaşanan bulantıları birazcık olsun engellemek için leblebi ve kraker tarzında şeyler daha yataktan kalkmadan atıştırabilirsiniz. İlerleyen aylarda oluşan mide yanmalarını da porsiyonlarınızı küçük tutarak çözebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.